Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Ren'Py oyun motoru ile yapılmış oyunları nasıl Türkçe oynayacağınızı göstereceğim. Öncelikle istediğiniz oyunu indirin. Tabii ki Ren'Py oyun motoru olacak. İndirdiniz. İşte oyunun dosyaları bu şekilde. Mesela ben bunu indirdim. Hani denemek için. 100 MB'lik bir oyun. Fazla büyük değil. Sadece denemek için indirdim. Mesela açalım oyunu. Yetişkin bir oyun bu arada. Ben denemek için indirdim sadece. Her neyse, şimdi oyunun sesini biraz kısayım öncelikle. Varsa eğer. Şimdi mesela New Game diyelim. İşte devam ettim. Bakın İngilizce değil mi? Bakın görüyorsunuz Türkçe değil. Ben bunu önceden çevirmedim. Oyunu kendiniz de çevirebilirsiniz ama o başka bir videonun konusu. İsterseniz onu da yaparım. Her neyse, şimdi bakın İngilizce değil mi? Bunu kapattım. Bunu da kapattım. Arkadaşlar size bir link vereceğim. O linkten bu dosyayı indirin. Bakın çeviri 3000 diyor. Bunu alın. Oyunun klasörünü açtınız ya. Bakın gösteriyorum. Oyunun dosyalarından Game'e girin. Game'deyim şu an. Bunu alın. Buraya bırakın. Bıraktınız değil mi bunu buraya? Tamam. Buraya geri gelin. Oyunu bir kez açın. Oyunu açtınız. Bekleyin. Oyun açıldı değil mi? Tamam. Şimdi kapatın. Yani oyunu aç kapa yaptık. Evet. Şimdi fark ettiğiniz üzere buraya bir klasör oluştu. Bir de bir dosya oluştu. Bakın. Şimdi şu dosyaya sağ tıklayın. Şöyle. Şu klasörle işimiz yok. Şuna sağ tıklayın. Birlikte aç deyin. Ardından şu tiki kaldırın. Bunu not defteriyle açın. Açtınız değil mi? Bakın. İçi böyle. Şimdi buradaki her şeyi silin, tamam mı? Bakın buradaki her şeyi siliyoruz. Keşke hepsini seçip silseydim ama neyse. Bakın buradaki her şeyi sildik, tamam mı? Tamam, sildik. Bakın şimdi. Size şu kodları da göndereceğim ben. Bakın buradaki kodları, bakın şu not defterinde yazılı. Bunu kopyalayın, bu kodları. Kopyaladınız. Buraya gelin. Şunun içine yapıştırın. Verdiğim kodları bunun içine yapıştıracaksınız. Bakın bu şekilde olacak. Boşluk olmasın. Veya herhangi bir şey eklemeyin. Böyle olsun. Sonra bunu kaydet deyin. Kaydettiniz değil mi? Ardından oyununuzu açın.
Oyun Türkçe olacaktır. Bakın şimdi. Size de göstereyim. Evet, oyunumuz açıldı. Menüsü Türkçe olmuyor bu arada. Menüsü İngilizce kalıyor. Sadece diyaloglara çeviriyor. Bakın açtım. İşte açtım. Heh, bakın. Program geldi. Burada gösteriyor. İşte ismini, ayarlarını falan. Eğer şu an tıklarsanız menüyü kapatacak. Tekrar açmanın bir kısa yolu var ama şu an hatırlamıyorum. Eğer kapatırsanız bir daha açılmaz. Oyunu aç kapa yapmanız gerekir. Her neyse bakın buradan aşağı inin. Şuradan tutun mesela. Aşağı inin böyle. Burada birçok ayar var, tamam mı? Ama bunları fazla değiştirmeyin. Yani şu yapabilir. Bizim işimiz şurada bakın. Buraya geldiniz, tamam mı? Burada çeviri modlarını diyor. İşte indirilmiş dosyalarla çevir diyor. Yok, gerçek zamanlı çevir diyor. Bir de şu var tabii. Bizim şunu seçin. Ortadakini seçin. Bunu seçtiniz değil mi? Gerçek zamanlı çeviri. Bakın. Şimdi burası İngilizce. Bir sonraki diyaloğa gidiyorum. Oyun Türkçe oldu. Gördünüz mü? Bu program oyunu gerçek zamanlı çeviriyor. Bakın. Türkçe oldu. İşte bir daha tıkladım. Bakın anlatıyor işte yol boyunca bu geniş ve gizemli dünyada çok sayıda zorluklarla karşılaşacak, arkadaş edinecek ve kendi yolunuzu oluşturacaksınız. Bir daha tıkladım. Bakın işte çeviriyor. Arda arda tıklamayın. Program bazen droplu çalışıyor yani. Eğer yük binerse oyun donacaktır. O yüzden dikkatli olun. Bakın tıklıyorum. 2-3 saniye ardından oyun devam ediyor. Yani biraz böyle gecikmeli çeviriyor ama çalışıyor yani. Gayet iyi çalışıyor. Bakın. Bir daha tıklıyorum. Evet. Bakın Türkçe. Mesela buradan kapatayım. Bakın. Şu an bu seçili. Bunu kapattım. Yani işte disable dedim. Kapattım. Bakın. Bir daha tıkladım. Oyun İngilizceye döndü. Gördünüz mü? Buradan tekrar gerçek zamanlı çeviri dedim. İşte bakın bir sonraki diyalog tekrar Türkçe oldu. Bakın merhaba kaptan şey. Cart cut bir şeyler diyor. Bir daha tıkladım. Bakın biraz geç işliyor. Evet, seçenekler geldi mesela. Eğer program açık olmasaydı bunlar İngilizce olurdu. Bakın işte ne diyelim? Bunu dedim. Bakın Türkçe işte. Kısaca böyle. Bunu kapatayım. Zaten gördünüz. Yeterince gösterdim. Evet. Buradaki kodları göstereyim mesela size. Bakın not defteriyle açtım aynı dosyayı. Buradaki kodlar işte bakın diyor ki oyunun kendi dili İngilizce, çevrilecek dil Türkçe. İşte burada birçok ayar daha var. Mesela çeviri aracı Google. Ardından bakın şurada çevirinin hızı. Mesela hani çeviri yaparken 2-3 saniye gecikme oluyor ya. Bunu artırırsanız birazcık daha hızlı olabilir ama tabii daha fazla da şey olabilir.
Oyunun donma ihtimali var. Neyse bakın bunu azıcık artırabilirsiniz. Bunu 500 ile 600 arası tutun. Mesela ben bunu sildim. İşte ne yaptım? 40 yaptım. Tamam. İşte bu kadar. Kaydet dedim. Bundan bir şey olmaz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi oyunlar.